Değerli arkadaşlar, bu dersimizin konusu Joomla 1.5.7 Türkçe kurulumu. Bir önceki dersimizde WAMP Server'ı kurmuştuk. WAMP Server çalıştırıldığında sağ alt köşede WAMP Server simgesini görüyoruz. Üzerine bir sefer tıklayarak WAMP Server yönetim panelini açıyoruz. İlk işlemimiz phpMyAdmin'den veri tabanımızı oluşturacağız. Joomla için bu gerekli. Joomla ismini veriyorum veri tabanımıza. Oluştur düğmesini tıklayarak sol kısımda oluşturmuş olduğumuz veri tabanının ismini görüyoruz. Daha sonra da veri tabanı ile ilgili işlemleri buradan gerçekleştirebiliriz. Bu pencereyi kapatıyoruz. Yine WAMP Server yönetim panelinden localhost tıklıyoruz. Ve sol alt köşede Your Projects bölümünde wwwroot altına atmış olduğumuz kurulum dosyalarını görebiliriz. İstersek bu kurulum dosyalarını Internet Explorer'ı çalıştırarak localhost bölü Joomla 1.5.7 tr yazarak da ulaşabiliriz. Birazdan Joomla'nın kurulum ekranı gelecek karşımıza. Evet, şu an geldi. İlk adımda Joomla'nın kurulum dilini seçiyoruz. Türkçe default olarak seçili geldi çünkü Joomla Türkçe sürümünü kullandığım için. Sağ üst köşeden sonraki düğmesiyle bir sonraki adıma geliyoruz. Burada kurulum öncesi kontroller. Eğer herhangi bir problem var ise burada tekrar kontrol et diyerek seçenekleri tekrar görüntüleyebiliriz. Şurada dikkat edilmesi gereken bir bölüm var. Önerilen ve şu anki halini gördüğümüz güvenli durum save mode kapalı, hatalar görüntüle açık. Bunun daha sonra kapatılması gerekiyor. Ve bunun dışında bir problemimiz yok. Sonraki düğmesine tıklayarak lisans anlaşmasının olduğu ekrana geldik. Burayı da direkt geçiyoruz. Sonraki adım. Burada veri tabanı türümüz standart olarak seçili. Lokalde kurulum yaptığımız için lokal hostumuzu yine yazıyoruz. Sunucu adı olarak. Veri tabanı kullanıcı adı olarak root yazıyoruz. Eğer şayet internet üzerinde kurulum yapacak olsa idik, veri tabanımızın bulunmuş olduğu hostumuzun ismini yazacaktık buraya. Veri tabanını oluştururken vermiş olduğumuz ismi de kullanıcı adı bölümüne. Parola bölümüne yine veri tabanını oluştururken internette phpMyAdmin'den vermiş olduğumuz parolanın ismi ve Database ismini yazacaktık. Veri tabanı ismimiz Joomla idi. Burada parola ismini yazmıyoruz. Lokalde kurulum yaptığımız için. Eğer şayet kurmuş olduğumuz veri tabanında daha önceden bir takım veriler var ise eski tabloları yedekle seçeneğini veya var olan tabloları kaldırı. Tamamen temizleyerek sıfırdan bir kurulum yapabiliriz. Şu an sıfır kurulum yaptığımız için sonraki adım ile hiçbir işlem yapmadan devam ediyoruz. Bu adımda FTP işlemleri. Bu bölümü de direkt geçiyoruz. Daha sonra anlatılacak bölümler. Sitemizin ismi Joomla deneme sitesi. E-posta adresimiz demo@demo.com. Yönetici parolasını. Burası Joomla arka planda erişeceğimiz yönetim panelinde kullanacağımız parola ismi. Karıştırmayalım. Database ismi değil, birçok database parolası değil. Karıştırılan bir bölüm. Aynı parolayı bir kez daha giriyoruz. Eğer şayet Joomla ile çalışmamış iseniz bir takım bölümlerin görünmesini sağlamak için örnek veriyi kurabiliriz. Evet. Şu an örnek veri kuruldu ve bir sonraki adıma geçerek kurulumu tamamlıyoruz. Burada bir uyarı geldi. Lütfen installation dizinini tamamen kaldırmayı unutmayınız. Joomla kurulum dosyaları içerisinde installation klasörü dediğimiz bir kurulum klasörü yer almakta. Burayı siliyoruz güvenlik nedeniyle ve ister sitenin ön paneline ya da yönetim paneline ulaşabiliriz. Yönetim paneline ulaştım ben. Alt kısmında Türkçe ya da İngilizce. Şu an Türkçeyi kullandığımız için İngilizce de giriş yapabiliriz. Admin biraz önce girmiş olduğumuz parolayı girerek yönetim paneline ulaştık. Bu kısımda sık kullanılan bölümlerle ilgili simgeler yer almakta. Üst kısımdaki menülerden de tüm işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sağ üst köşedeki ön izleme düğmesine tıklayarak sitenin ön görünümüne ulaşabiliriz. Evet, kısa bir sürede komple bir site kurulumunu gerçekleştirdik. Bugünkü dersimiz de burada sona eriyor. İyi dersler.